Bir önceki videoda vektör değerli bir fonksiyonun vektör değerli kısmi türevini almıştık ve elde ettiğimiz bu sonucun daha geometrik bir bakış açısından ne anlama geldiği üzerine konuşuyor idik. Size bunun fonksiyonu nasıl görselleştirdiğinizle alakalı olduğunu söylemiştim. Bu fonksiyonu ele aldığımızda iki boyutlu girdisi ve üç boyutlu çıktısı var. Başka bir deyişle çıktısının fazladan bir boyut olduğu için bunu parametrik bir yüzey olarak düşünelim. Bunu görselleştirmek için de aslına bakarsanız görselleştirmenin bir dönüşüm olduğunu da ele alabiliriz. Neden diyecek olursanız T S düzlemini, yani fonksiyona ait girdi değerlerinin bulunduğu düzlemin üç boyutlu bir uzayla nasıl eşleşeceğini bulmamız lazım. Bunu yaparken de biraz hile yapacağım. T S'den farklı bir düzlem yerine T S düzleminin üzerine başka bir düzlem yerleştireceğim. Evet, T S düzleminin burada olduğunu düşünelim. Bu tabii ki de T S düzleminin tamamı değil ve sadece sıfır ile üç aralığındaki değerlerini gösteriyor. Grafikte gördüğünüz çizgilerin hepsi bir yarımı temsil ediyor. Bu bir, bu iki ve bu da üç. Aynı durum S ekseni için de geçerli. S değerlerinin aralığı da sıfır ile üç aralığı. Bunu üç boyutlu uzayın içine bu şekilde düşürmemin sebebi X Y düzlemi yerine T S düzlemini kullanarak animasyonu biraz daha kolay bir hale getirmek. Tembel olduğumu da düşünebilirsiniz ama bu sayede buradaki herhangi bir T S çiftine ait olan noktaların her birinin, ki bu bir sayı çiftinden oluşan bir girdi değeridir. Evet, bu noktaların karşılık gelen çıktı değerine doğru hareket etmelerini izleyeceğiz. Çıktı üç boyutlu bir değer olacak. Bunun üç boyutlu bir vektör ya da nokta olduğunu da düşünebilirsiniz. Animasyonu oynattığımızda kare şeklindeki T S düzlemindeki noktaların her birinin karşılık gelen çıktı değerine doğru hareket etmelerini izleyeceğiz. Sonuç olarak da bir yüzey elde edeceğiz. Biraz daha somut olmasını isterseniz, Ee, tek bir noktayı ele alalım. Tek bir noktayı ele almamın sebebi sadece animasyon değil, kısmi türevin nasıl yorumlanacağı konusunda da bize yardımcı olacak. Peki, söz konusu nokta bir virgül bir noktası olsun. Evet, bir T S çifti olan bu noktada T ve S de bir değerini alıyor. Bu noktanın çıktı değerinin ne olacağını düşünmeye başlamış olabilirsiniz bile. bir virgül biri fonksiyona verdiğimizde ki görselleştirmede aslında buna çok benzeyen bir şey, T ve S'nin ikisi için de bir değerini kullanacağız. İlk bileşen birin karesi eksi birin karesinden sıfır, ikinci bileşen T çarpı S, yani bir çarpı birden bir. Son olarak da bir çarpı birin karesi eksi bir çarpı birin karesinden yine sıfır elde edeceğiz. Bu, buradaki girdi değerine karşılık gelen çıktının sıfır, bir, sıfır vektörü olduğu anlamına gelir. Y yönünü gösteren uzunluğu da birim vektör uzunluğu olan bir vektör.
Bu x, bu da y ekseni ise elde ettiğimiz vektörü işte bu şekilde gösterebiliriz. Y yönündeki birim vektör. Yüzeyin üzerindeki nokta ise vektörün uç noktası. Parametrik şeyleri bu şekilde görselleştirdiğimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Vektörün ucunun uzayda bu şekilde hareket ettiğini ve bu yüzeyi belirlediğini düşünebiliriz. Animasyonu bir kere daha izleyelim ve ilerlemesine izin verelim. bir virgül bir noktasının az önce söylediğim gibi vektörün ucuna geldiğini görüyorsunuz değil mi? Başka bir deyişle en azından bu değer için bazı şeyleri aklımdan uydurmadığımı da görmüş olmalısınız. Aynı şeyi buradaki diğer tüm noktalar için de yapabiliriz. Herhangi bir noktayı fonksiyona vereceğiz. Üç boyutlu uzayda elde ettiğimiz vektörü çizeceğiz ve animasyonu oynattığımızda nokta vektörün ucuna gelecek. Kısmi türevin ne anlama geldiği konusuna eğilecek olursak, kısmi türevin, t'ye göre kısmi türevin diyeyim, fonksiyonu t yönünde çok az bir şekilde ittirmek anlamına geldiğinden bahsetmiştik. Sadece bu küçük ittirme değil, hareketleri değerlendirecek olur isek, bu hareket t yönünde T S düzleminin ekrandaki bu küçük parçası için ne anlama gelir? T yönü derken de bu yönden bahsediyorum ve buradaki t değerleri bir, iki ve üç. Bu doğru s'nin de sabit bir değerini temsil ediyor ve bu değer bir. Neden diyecek olursanız doğrunun bir virgül bir noktasından geçtiğini görüyorsunuz değil mi? T değerleri değişiyorlar. Bu doğrunun nasıl dönüştüğünü görmek isterseniz, demek istediğim az önceki animasyondaki noktaları parametrik yüzeyle eşleştiren dönüşümden bahsediyorum. Değişen bir t girdisinin çıktı uzayını nasıl değiştirdiğini görebiliriz. S değerini bire sabitleyip t değerinin değişmesine izin verdiğimizde ne olduğunu görmek için bu pembe çizgiyi takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üç boyutlu uzayda bir eğri elde ediyoruz. S için başka sabit bir değer almış olsaydık da farklı bir eğri elde edecektik. Hatta düzlem üzerindeki desenlere bakarak bu eğrinin neye benzeyeceği hakkında bir fikir yürütmüş bile olabilirsiniz. Şimdi t'nin bu şekilde bir hareketi yerine ufak bir ittirme ya da hareketini düşündüğümüzde t'ye göre kısmi türevden bahsediyorum. Bunun t yönünde küçücük bir hareket olduğunu söylemiştik. Hareketin değeri de bize t'ye göre kısmi türevi verecek. Daha da somut bir örnek isterseniz, t'ye göre kısmi türevin sıfır virgül sıfır bire eşit olduğunu da düşünebiliriz. Bu giderek küçülen sınırlandırıcı bir değişken olacak ve t'ye göre kısmi türeve böyle elle tutulur bir değer vermenin faydalı olacağını düşünüyorum. Dönüşümü oynattığımızda girdi noktasının ya da t'yi temsil eden doğrunun uzayarak ya da kısalarak eğri üzerindeki bir noktayı gösteren bir vektöre dönüştüğünü göreceğiz. Vektör aynı zamanda bu eğriye de teğet olacak. Evet, bu küçücük hareketleri tanımlayan vektör teğet olacak ve bu vektör yani çıktı hareketi de çıktı vektöründeki küçük değişimi yani kısmi v'yi tanımlayacak. Anlaştık mı?
Bunu az önce belirlediğimiz gibi küçük bir değere, yani sıfır virgül sıfır bire böldüğümüzde de sonuç olarak daha büyük bir değer elde edeceğiz. Başka bir deyişle gerçek türev görmesi çok zor olan küçücük bir hareket değil, düzgün bir şekilde ölçeklendirilmiş bir hareket vektörü olacak. sıfır virgül sıfır bire bölmek yüzle çarpmakla aynı şeydir, değil mi? Eğriye teğet kalacak ama bu şekilde biraz daha büyük bir vektör olacak. Uzadıkça da eğri üzerinde hareket eden t'nin serbest bir şekilde değişmesine izin verdiğimizde t'deki küçük değişimlerin daha büyük hareketlere karşılık geldiğini göreceğiz. Hareketin boyutunun oranı daha büyük olacak, öyle değil mi? Demek istediğim, eğer çok uzun bir kısmi türev vektörü elde edersek, yine teğet olan ama bu şekilde uzayıp giden bir vektörden bahsediyorum. Bu, t'yi değiştirdiğimizde çok büyük bir hareket elde ettiğimiz anlamına gelecek. Eğer bu noktayı değerlendirecek olur isek, nokta etrafında bir eğri göreceğiz. Eğri, x yönünde pozitif bir hareketi temsil ediyor. Sağa doğru hareket ettiğimizi görüyorsunuz, değil mi? Aynı zamanda y yönünde de pozitif bir hareket söz konusu. Evet, işte bu şekilde yukarıya doğru. Z yönü ise bir bakalım, negatif. Z söz konusu olduğunda eğrinin aşağıya doğru yöneldiğini görüyoruz. Daha hesaplama yapmadan size bir önceki videoda bulduğumuz kısmi türeve bir virgül bir değerini vereceğimi söyleseydim, sadece grafiğe bakarak bana x değerinin pozitif, yani sıfırdan büyük, y değerinin sıfırdan büyük, bunların sebebinin x ve y ekseni için pozitif yönde bir hareket olduğunu da bir kere daha tekrar edeyim. Son olarak z değerinin de grafiğe baktığınızda aşağı yönlü bir harekete karşılık gelmesi sebebiyle sıfırdan küçük olacağını söyleyebilirdiniz. Bu tahminden yola çıkarak t ve s'ye bir değerini verdiğimizde iki çarpı birden iki, s bire eşit ve burası için de birin karesi eksi iki çarpı bir çarpı birden eksi bir elde edeceğiz. Bakın aynen tahmin ettiğimiz gibi pozitif, pozitif, negatif. Bu eğriye bakarak x yönündeki hareketin y yönündeki hareketin iki katı olmasının sebebini de söyleyebiliriz. Sağa doğru olan hareket yukarıya doğru olan hareketten daha fazla. Ve bunu sadece tek bir nokta için değil, eğri üzerindeki, hatta yüzey üzerindeki diğer noktalar için de yapabiliriz. Buna karşılık gelen hareket, yani t yönündeki küçük değişim de bize üç boyutlu uzayda bir vektör verir. Evet, kısmi türev işte bu anlama geliyor. Buradaki vektör değerli fonksiyonun kısmi türevini bu şekilde yorumlayabiliriz. Bu hareket vektörün kendisi değil, yani girdiği çok az değiştirip çıktı uzayında çok küçük bir değişim elde etmekten bahsetmiyorum. Bunu hareketin boyutuna bölmekten bahsediyorum. Küçük vektörler yerine boyutları daha normal olan vektörler elde etmemizin sebebi de zaten bu. Bundan sonraki videoda neler olup bittiğini anlamak için aynı şeyi S içinde yapacağım. Yani S yönündeki küçük bir değişimin ne anlama geldiğinden de bahsedeceğim.